Sen şimdi sokakta gidiyorsun. Sokağın başında bir adam gördün. Sokağa gireceksin. Adama dedin ki bu sokağa girsem çıkabilir miyim bu sokaktan? Adam sana dese ki bu sokağa girme, buradan çıkamazsın dese. Hiç tanımadığın, hiç bilmediğin, kim olduğu hakkında hiç fikir sahibi olmadığın bir adam bu sokağa girme dese insanların yüzde doksanı girmez. Sen itimat etmedin. Dedin ki birine daha sorayım. Birine daha sordun. O da dedi ki bu sokağa girme. Girer misin? Girmeyiz. Bak. Sokağa girmiyoruz değil mi? Tanıdığımız, bildiğimiz, ne dediyse doğrudur diye iman ettiğimiz Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki namazsızlık çıkmaz sokaktır. Tamam. Takvasızlık çıkmaz sokaktır. Çıktığı bir sokak vardır Allah korusun. Cehenneme çıkar. Ya sokaktaki tanımadığı bir adama itimat edip de ne dediyse doğru olduğuna kat'i iman ettiğimiz bir insanın sözüne ehemmiyet vermemek kâr akıl mıdır? Değildir ya. Peygamberimiz ne dediyse doğrudur. Ne dediyse doğrudur. Mesela ayetlerden, hadislerden süzülen bir mana var. Bak, bu, bu, bu da bir de bu gözden bakalım. Gençlik hiç şüphe yok ki gidecek. Yaz, güze ve kışa yer vermesi. Önce yaz gelir, sonra sonbahar, sonra kış. Gündüz akşama ve geceye değişmesi katiyetinde. Önce gündüz gelir, sonra akşam, sonra gece. Gençlik dahi önce ihtiyarlık sonbaharına, sonra da ölüm güzüne değişecek. Bu kısmını görüyoruz. Gördüğümüz için kat'i iman ediyoruz. Görmediğimiz bir kısmı var. Onu da Peygamberimiz söylüyor. Ona da gözle görür gibi iman etmek lazım. Nedir o? Gençlik hiç şüphe yok ki gidecek. Yaz, güze ve kışa yer vermesi, gündüz, akşama ve geceye değişmesi katiyetinde gençlik dahi ihtiyarlığa ve ölüme değişecek. Eğer o fani ve geçici gençliğini iffetle, istikametle, istikamet dairesinde sarf edersek onunla ebedi, baki bir gençlik kazanacağımızı başta bütün semavi fermanlar, bütün peygamberler, bütün evliyalar, bütün asfiyalar haber veriyorlar. Bu haberde yalan ihtimali olabilir mi? Ya Hazreti İsa'ya inen İncil, Hazreti Musa'ya inen Tevrat, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a indirilen Kur'an, Hazreti Davut'a, Davut Aleyhisselam'a indirilen Zebur, bütün peygamberlere indirilen sayfalar, bütün peygamberlerin kamil ümmetleri, evliyalar, asfiyalar, yüz yirmi dört bin peygamber ve milyonlarca evliya ve asfiya diyorlar ki Gençliğinizi Allah yolunda sarf ederseniz Allah size ebedi gençlik verecek. Bu haberde yalan ihtimali ol, yani yalan ihtimali var mı abi? Yok. Ya sokaktaki adam, sokak, bu sokak çıkmaz sokak dediğinde girmeyen adam bu kadar evliya, asfiya, gençliğini haram dairesinde sarf edersen o sokak cennete çıkmaz dese onu dinlememek kâr akıl değildir değil mi abi yani?